Baba, annem ne zaman gelir? Baksana gelmesi çok uzun sürdü. Hadi lütfen ara onu. Baba, telefonun. Hadi ara annemi. Anneme söyle. Hemen eve gelsin lütfen. Onu gerçekten çok özledim. Eğer annem eve dönmezse ben de süt içmeyeceğim. Hatta yemek de yemeyeceğim. Ne ödevimi yapacağım ne de okula gideceğim. Baba lütfen annemi ara. Baba annemi ara.
Kes sesini.
Baba.
Yeter. Zırlayıp durma artık. Onu istiyorsun. Niye? Baban öldü mü ha? Annen olmadan yaşamaya alış. Annesiz yemek ye. Annesiz süt iç. Annen olmayınca ölecek miyiz yani? Abi.
Eğer annem burada yaşamazsa ben de seni terk ederim. Ben annem olmadan yaşayamam. O gelmezse bu evde durmam. Seninle de asla konuşmam baba.
Abi.
Abi? Abi oğlum? Hey. Bana koşarak gelirdi. Neler oluyor burada? Neden bu kadar sessiz ki? Acaba evde kimse yok mu? Abi? Abi oğlum? Abi? Hey! Kalk! Anneni duymuyor musun yoksa? Uzun zamandır seni arıyorum. Şimdi uyumanın zamanı değil. Hadi kalk. Annenle konuşmayacak mısın? Bak annesi abiye ne getirmiş.
Al. Annene kızgın mısın? Annen bir hata yaptı. Birazcık geç kaldım. Annen seni incitti değil mi? Tamam. Senden özür dilemek için kulaklarımı tutacağım. Üzgünüm abi. Lütfen annene kızmayı bırak artık. Abi böyle yaparsa annesi çok üzülür çünkü. Üzgünüm. Ne oldu abi?
Sen olmayınca çok üzülüyorum. Anne lütfen söz ver bana. Eğer gidersen beni de yanında götüreceksin.
A, neden böyle söylüyorsun?
Anne, babamla tek yaşamak istemiyorum. Beni çok azarlıyor. Sen yokken bana hep kızıyor. Bugün babam bana çok bağırdı. Ben az önce ona annemi ara dedim. Bana çok kızdı ve annensiz yaşa dedi. Ben babamla bir daha hiç konuşmayacağım anne.
Hayır abi. Bu evde kimse kimseye kızmayacak. Kimse kimseyi üzmeyecek artık. Bu evdeki herkes gülümseyecek. Hiç öfkelenmek yok. Tamam mı? Kaçıyor muydun? Sen bir hata yaptın ve şimdi öylece gidemezsin. Bana hemen cevap vereceksin Vikrant.
Ben de sana bunu sormak istiyorum Bayan Suryavanshi. Böyle kaçamazsın.
Hey! Neden bana öyle bakıyorsun sen? Bir hata yaptın ve özür dilemen gerekiyor. Biliyorum Bay Suryavanshi. Sen özür dilemeyi hiç sevmezsin. Birine zarar verirsen ve özür dilemezsen bunun bir sonucu olur. Anladın mı beni?
Bugün abiye bağırmışsın. Bak, ne kadar üzgün. Hem de çok kızgın. Bunu nasıl yapabildin? Abiyi nasıl azarlarsın? Abi Tanrı'nın bizim için bir armağanı. Hayatımızda ondan başka biri var mı? Söyle. Hata yapmış olabilir, katılıyorum. Çok ısrar etmiş olmalı. Ama yine de ona bağıramazsın.
Hayır anne, ben hiç hata yapmadım.
Bak Bay Suryavanşi, bu evde yaşamak istiyorsan o zaman bu evin kurallarına uymak zorundasın. Anladın mı beni? İlk kural. Kimse kimseyle kavga etmeyecek. İki numaralı kural. Kimse kimseye asla sesini yükseltmeyecek. Üç numaralı kural. Abiye kimse bağırmayacak. Dördüncü kural. Herkes duygularını paylaşacak. Beş numaralı kural. Hata yapan özür dileyecek. Ve son kural. Bütün herkes gülümseyecek ve tatlı tatlı konuşacak. Anladın mı beni? Ve beş numaralı kurala göre abiden özür dilemen gerek. Şimdi. Beş numaralı kurala göre özür dile Bay Suryavanşi. Bay Suryavanşi, ne yapıyorsun? Özür dilesene. Abi çocuk daha. Ondan özür dilersen o da özür dilemeyi öğrenir. Ve ben ileride abi senin gibi huysuz olsun istemiyorum.
Özür dilerim oğlum. Yaptığım şey için. Ve ayrıca yapacağım şeyler için.
Seni seviyorum baba.
Hediye mi? Bir tane daha. Vay canına Sarita. Bugün senin için oldukça şanslı bir gün. Bütün hediyelerde gülen surat var. Ama acaba benim asıl hediyem nerede? Benim en tatlı hediyem nerede acaba? <laughs> Buradaymış. Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Seni çok seviyorum.
Ben de seni anneciğim. Anne, mutlu oldun mu?
Hem de çok.
Anne, aslında öpmen gereken kişi ben değilim. Babam, git onu öp.
Neden?
Çünkü bu babamın fikriydi.
Öyle mi?
Evet.
Bay Huysuz'dan gülen yüz. Sanırım geç kalmama biraz kızdı. Hmm. Demek bu güzel fikir babanın fikriydi, ha?
Evet, babam dedi ki annen bizim için çok şey yapıyor. Bizi mutlu ediyor. Bizim de onu mutlu etmemiz gerek. Biliyor musun, babam benimle alışveriş yapmaya geldi. Ayrıca hediyeleri saklamamda da yardım etti. Bundan çok daha fazla hediye aldık anne.
Bay Suryavanshi, kalbimi kazandınız.
Biliyor musun anne? Babam hediye aldıktan sonra bana bağırdı.
Ama özür diledi değil mi?
Evet.
Peki bu durumda biz ne yapmalıyız?
Güleceğiz.
Doğru. Biraz çalışalım mı?
Anne, bugün babamla alışveriş yapmaktan çok keyif aldım.
Öyle mi?
Daha sonra da portakal suyu içtim. Affedersin anne, ısrar etmedim. Babam kendi aldı. Babam bunu saklamıştı.
Ne?
Bir şey söyleyeceğim. Teşekkür ederim. Hediye için. Sürpriz için teşekkürler. Fikir için de tabii. Güzel alışverişin ve her şey için teşekkür ederim. Kimse beni bu kadar önemsemedi. Bu aşk, bu sevgi, bunu tarif edemem. Kendimi gerçekten çok özel hissediyorum Vikrant. Kesinlikle haklıydın.
Hayat bana ikinci bir şans verdi. Yeniden başlamam için bir şans. Teşekkür ederim.
Emin misin? Hiç kimse seni böyle önemsemedi mi? Raj bile mi?
Nasıl yani?
Yani boş ver.
Bay Suryavanshi, şu hayatta kimse bana senin yaptığını yapmadı. Yani sevginden çok etkilendim.
Bunu bana neden yapıyor? Neden? Seninle bir bağ kurmaya çalışıyorum. Ve sen o bağı koparıp gitmek mi istiyorsun? Neden bana ihanet ediyorsun? Neden beni kandırıyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.